Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hakan Bahadır. Biz seninle zaten tanışıyoruz ama seni tanımayanlar vardır takipçilerimden, abonelerimden. E, kendini biraz kısaca tanıtır mısın? E, ne zaman mezun oldun? İşte ne zaman Almanya'ya gelmeye karar verdin? Ne zaman geldin? Böyle süreci kısacana.
Ben Umut, otuz beş yaşındayım. Diyarbakır doğumluyum. Diyarbakır Fen Lisesi, daha sonra İstanbul'da Maltepe Üniversitesi'nde okudum. iki bin on bir mezunuyum. Ee, mezun olduktan sonra hemen bir askere gittim. Ben de önce bir askerlik süreci oldu. Herkesten önce gittim, askerliğimi yapayım, bitsin gitsin dedim. Daha sonra mecburi hizmet yaptım. Sonra İstanbul'a tekrar döndüm. Orada çeşitli devlet hastanelerinde, arada özel hastane, bir istifa, özel hastane, tekrar devlete geri dönüş. Yani bir dokuz yıl toplamda bir mesleki tecrübe olmuştu benim Türkiye'de. Acillerde daha çok.
Pratisyen olarak mı çalışmıştın?
Hep pratisyen olarak çalıştım. Hiç asistanlık yapmadım. TUS'a mezun olduğum sene sadece girdim. Ondan sonra hiçbir zaman TUS'a girmedim.
Hı hı.
Uzmanlık kafamda yoktu. Daha doğrusu Türkiye şartlarında uzmanlık yapma düşüncesi bana biraz uzak geliyordu. Yani baktım ki hani olmuyor. Daha çok giderek uzmanlık yapsan da bunun maddi ve manevi karşılığını alacak bir ortam yoktu Türkiye'de. O açıdan ben de her koyun kendi bacağından asılır deyip hiç uzmanlığı falan düşünmeden devam ettim. Ta ki, ta ki işte iki bin on altı iki bin on yedi senesinde artık bu gidişin gidişi olmadığını, burada doktorluk yapmanın artık mantıksız geldiğini bana, mantıksız gelmeye başlamıştı daha doğrusu doktorluk yapmak, başka ne yapabilirim, başka hangi ülkelerde doktorluk mesleğimi icra edebilirim diye düşünmeye başladım. İngilizcem çok iyiydi. Yani hakikaten e, I E L T S sınavına girmiştim, Step bir sınavına girmiştim. İngiltere'de e, hekimlik adına. E, PLAB bire girmiştim. E, öğrenciliğim döneminde de şeye de girmiştim. Step bire de girmiştim. E, U S M L'de.
Hı hı.
Yani ama hep böyle, bir de ben okul biter bitmez hemen evlendim. Hiç beklemedim.
Hı hı.
Ailem oldu. Hemen bir sene sonra oğlum doğdu. Hani aile hayatı, o yurt dışına gitmek konusu hep biraz örtelemiştim.
Zorlaştı.
Fakat iki bin on yediden sonra bu sefer çocuklarımdan dolayı yurt dışına gitmeli miyim düşüncesi beni e, birazcık harekete geçirdi diyebilirim.
Hı hı.
O açıdan önce İngiltere mi, e, Amerika yolu çok meşakkatli göründü bana. Hani hem maddi hem manevi olarak, zaman olarak da çok meşakkatliydi. İngiltere çok mantıklı geliyordu fakat iki çocuğu, ikinci çocuğumun olmasıyla beraber ben rotayı daha sosyal bir devlet olarak acaba Almanya, İsveç böyle ülkelerde mi yapsam diye düşünmeye başladım. Daha sonra İsveç bana Türkiye'de dil öğrenilmesi biraz, dilini öğrenmesi biraz kolay olmayan bir ülke olarak geldiği için Almancayı öncelikle önüme aldım.
Hı hı.
iki bin on yedinin yaz aylarında Almanca kursuna başladım. Hatta yani öyle büyük bir kurs değildi. Kadıköy'de bayağı küçük bir kurstu. A bir ve A ikiyi orada aldım. Bu arada tabii
Hiç ama önceden Almanca bir bilgin yoktu yani.
yok, sıfır.
Liseden kalma ya da üniversitede belki.
Yani Anadolu Lisesi'nde ve sonrasında Fen Lisesi'nde bir Almanca ikinci dil olarak vardı İngilizcenin yanına.
Hı hı.
Fakat o yani pek de bir Almanca sayılmazdı. Hele ki biliyorsun yani Fen Lisesi'nde falan dil falan kimse çalışmıyordu.
Evet.
Biz zaten sözel dersleri falan da hep sayısal dersleri çalışarak geçiriyorduk.
Hı hı.
Hani orada çok böyle üstümüze gelmiyorlardı. Bu açıdan yani Almancam sıfırdı diyebilirim.
Hı hı.
Yani ama
Ne kadar sürdü B ikiye kadar gelmen?
yani iki bin on yedinin yazında A bir ve A ikiyi ben kursta aldım. dört ayda A iki kursunu bitirdim. Birazcık e, dile yatkınlığım olduğunu düşünüyorum dil öğrenmekte. A ikiden sonra kursa devam etmenin benim için hani bu düzensiz gidişlerin benim için çok faydalı olmayacağına kanaat getirdim. Daha sonra B biri kendim tek başıma B bir kitaplarını alarak evde kendim işte işte mümkün olduğunca fırsat olduğunca işte kendim çalışmaya başladım. B iki sıralarına geldiğim zaman zaten artık işin gramer kısmı bitiyor orada. Daha çok işte günlük kelimeleri, kalıpları, konuşmaları, anlamaları, işte bazı brief yazmalar olsun, şikayetler olsun ya da danışmalar olsun.
Konuşma.
Onlarla ilgili şeyler olduğu için onların üzerinden daha çok gittim. Ama işte bir sınav var önümüzde. Acaba hangi sınava gireceğiz? Türkiye'de işte o zaman Goethe var, Telk var. Hangisini tercih edelim? Ben önce Goethe'nin sınavına kaydoldum.
Hı hı.
Goethe'nin sınavına girdiğimde e, Mayıs ayıydı. iki bin on sekizin Mayıs ayıydı. Yani daha bir yılım dolmamıştı. sekizinci ayda falandım. E, sınavına girdim. Yazılı kısmını geçtim. Yani güzel geçti. Konuşma kısmında işte bir kişiyle beraber gidiyorsunuz o sınava.
Hı hı.
İşte orada böyle garip şeyler oldu. Bir Azerbaycan'dan gelen bir arkadaşlar da vardı. Goethe'nin sınavını İstanbul'da onlardan da onlar da giriyorlardı. Hani sınav yeri olarak İstanbul olduğu için.
Evet.
İşte biz anlaşamadık. Hangimiz hangisini savunacağız? Bir, bir karmaşa oldu o sınav esnasında. İşte çok da alakasız mutfak malzemeleriyle ilgili bir konuydu. İşte mutfak malzemeleri satan bir dükkanda işte neler neler tercih edersiniz? Bu mu daha iyi? Geriye dönük eski malzemeler mi kullanalım, daha elektronik kullanalım falan. Çok garip konuydu ve ben bu konuyla ilgili hiçbir fikrim yoktu. Onunla ilgili bir kelime haznem de yoktu açıkçası. Hani bu mutfak malzemeleri. Yani tamam dedim, ben bunu geçemeyeceğim kesin. Çıktım zaten sözlü kısmından kaldığım ortaya çıktı daha sonradan
Ama ayrı ayrı girilebiliyordu zaten sanırım.
girilebiliyordu. Fakat ben Goethe'nin bu durumundan çok korktum. Yani artık endişe ettim. Dedim ben bu Goethe'den vazgeçiyorum. İşte o aralar hep telk daha iyi, telkin daha işte sözlü kısmı daha yapılabilir. Hani üç kısımdan oluşuyor.
Ha.
İlk kısmını evde zaten kendin çalışıp girebiliyorsun gibisinden böyle bir e, arkadaşlarla işte gruplardan falan geri bildirimler olunca ben de dedim ki Telk B ikiye gireyim. Telk B ikiye de tabii bu arada bu kalmak da bana bir şey oldu, e, ders oldu. Özel bir öğretmenle beraber telk sınavına yönelik e, bir ayda otuz saat ders aldım.
Hı.
Yani sadece otuz saat anlaştım. Dedim otuz saat sizinle yapacağız bu dersleri. Ben bir ay sonraki sınava kaydımı yaptım. Haberiniz olsun. Ben bu sınava gireceğim. Sağ olsun yani öğretmenim de çok iyiydi. Kendisi de çok faydalı oldu bana. Hem sınav taktikleri açısından, yazılı kısmı için hem de konuşma açısından benim evime geldi. Ben onun evine gittim. Ortada Kadıköy'de buluştuk. Bazen gittik Maltepe'de kafede oturduk. Yani tamamen sıcak bir ortamda sürekli bir e, Almanca konuşma çabamız oldu. Öyle söyleyeyim. Yani ben gene de girerken acaba sözlüden geçebilir miyim endişesi vardı bende. Bu şey e, Marmara Üniversitesi ya da Boğaziçi Üniversitesi'nin kampüsündeydi sınav. Oraya girdim sınava. E, çıktığım zaman geçtiğimi biliyordum.
Hmm.
Çünkü diğer arkadaşların konuşmasıyla iki bin on sekizin Ağustos ayıydı.
Tam olarak ne zamandı sınav? Ne zaman girdin? Sınava girdin.
Evet, yani tam bir yıl olmuştu kursa gireli. Kursa başlayalı az.
Anladım. Yani en baştan bakarsak hani bir sene içerisinde B ikiye kadar öğrendin ve sertifikanı aldın bir senede.
Evet, aynen. Eylül ayında benim sertifikam geldi. Bu arada benim e, yeşil pasaportum çıktı. Tabii devlet memuru olduğum için yeşil pasaportum çıkınca ne yapayım, ne edeyim?
Hı hı.
Ben biraz bu başvurularda şanslı olduğumu düşünüyorum. Yani bazı kişiler kısmetlidir, bazıları kısmetsizdir bilemiyorum. Hospitasyon yapayım dedim bu arada. İş başvurusundan önce bir hospitasyon yapayım dedim, bir göreyim. Çünkü büyük bir karar benim için. İki çocuklu, evli bir kişi olarak acaba Almanya'ya nasıl adapte olabilir miyim diye.
Tabii.
Saarbrück, Saarbrücken'de beş altı yere yazdım. Çok da fazla bir yere yazmadım açıkçası. Bir gece oturdum öyle aklıma esti yazdım. İşte iki üç gün sonra bana hospitasyon için tabii ki işte seve seve diyerek bir cevap geldi. Saarbrücken'de, e, Saarland eyaletinde. Yani yeşil pasaportum da var nasıl olsa dedim. E, hemen gittim izin aldım. Ücretli iznimi kullandım. Kendi iznimi. Üç hafta hospitasyon yapmak için önce Berlin'e geldim. Yani o orası biraz uzak. Saarland'a direkt bir uçuş bulamadım. Berlin'de tanıdıklarım var diye. Gittim üç hafta boyunca orada hospitasyon yaptım. Ama e, Beni işin intensif medicine kısmına, intensif stasyon kısmına pek sokmadılar. Sürekli işte O P Einleitung'daydım.
İstasyon.
Yani şeyde ameliyat hazırlığı. Evet, hep oradaydım. İşte hastaya işte alınıyor, işte gerekli plastikleri takılıyor, kateterleri takılıyor. Ondan sonra e, şık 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 hemen narkozu yapıyoruz, veriyoruz, içeriye gönderiyoruz hastayı. Orada da takip ediyorlar. Ben çok takip takipten ziyade ilk önce işleyişi öğreneyim diye işte Einleitung kısmındaydım hep. Ondan sonra bana hasta...
Ama orada sadece sana izlettiler herhalde hospitasyonda olduğuna göre bir şey yapmadın yani.
Açıkçası ilk başlarda izledim ama işte daha sonrasında bana sordular işte sen daha önce kateter taktın mı? Dedim takmışlığım var. Hani yok değil, acilde takmışlığımız vardı çünkü. İşte hiç intübasyon yaptım mı? E, yapmışlığım var. yüz on ikide çalıştım, acilde çalıştım. Çok intübasyon yaptım. Yani gösterir misin? İşte kateteri nasıl? Ultrason verdiler. Ben en çok onda çok şey olmuştum. Ultrasonu elime verdiler, dediler ki kateter tak. Nasıl takıyorsun? Ben dedim ben hayatım boyunca elime ultrason almadım.
Aynen.
Yani biz acilde, evet biz palpasyonla takıyoruz dedim.
Biz palpasyonla takıyorsun, takıyoruz yani.
Almadım ama dedim nasıl yapıyorsunuz? İşte gösterdim dedim önce burayı alıyoruz dedim işte. Tabii dilimin döndüğünce ama o kadar zorlanıyorum ki anlatamam yani. Yani hele ki ilk gidişim o kadar heyecanlıyım, bir şey konuşurken dönüyorum İngilizceye dönüyorum. İlk başlarda o hatayı çok yaptım. Çok İngilizceye döndüm ilk hospitasyonumda. Hemen işte palpe ettikten sonra jugular arteri hemen onun lateralinden işte girerim falan diye işte girdim, şansa da ilk tuttu mesela o falan filan yaptılar. Hani biz burada ultrasonla <laughs> yapıyoruz. Hani intübasyon diyorlar işte tabii burada oraya geliriz belki daha sonra işte bazı uygulamalarda farklılıklar, ufak farklılıklar, nüans diyebiliriz var ama genel olarak yani intübasyon, intübasyon, plastik, şey, kateter, kateter takımı, işte idrar sondasının takımı aynı şey, arter takması, hepsi aynı şey, fonksiyon olsun.
Hı hı. Buraları zaten konuşacağız. Şimdi ilk kısım biraz hatta fazla uzadı bu e, şey kronolojik sıra.
Evet. Tamam.
Yani sen kısaca özetlersek hani bir sene boyunca öğrendin dilini, ondan sonra yeşil pasaportun vardı zaten, yeşil pasaportla hospitasyon aradın. Anestezide bir hospitasyon buldun, hospitasyona geldin iki üç haftalığına. Ee, orada birkaç girişimde de bulundun, hospitasyon olmasına rağmen sana izin de verdiler. Fakat orası olmadı herhalde.
Evet, olmadı. Nedeni de şuydu, şef benim kadrom şu anda yok, e, bekler misin dedi. Orada Saarbrücken'de o zamanlar hatta F S P falan da gerekmiyordu. Telc Medicine diye bir şey bile geçerliydi.
Aynen öyle.
Hatta Patienten e, Erklärung mu ya da işte Patienten bir komünikasyon test mi diye bir dandik bir sınav bile kabul ediyorlardı.
Aynen öyle.
Hatta ben özellikle hani Saarbrücken'i de o yüzden hani başvurmuştum, hospitasyonumu orada yaparsam hani Zusage'yi de alırım.
Hı hı.
Öyle bir planım da vardı.
Hı hı.
Fakat işte bir altı ay sonra tekrar bana dönüş yap deyince ben dedim herhalde beğenmedim. Bir de küçük yer, fazla bir şansım da yok.
Kesinlikle.
Saarbrücken üç tane klinik var böyle büyük.
Aynen.
Gerisi Reha.
Hı hı.
Yani akut başka yapılabilecek bir şey yok. Ben senin aksine Reha'lardan uzak durmak istedim. Hep, hep akut olsun istedim.
Hı hı.
Yani zaten Türkiye'de de acil yaptığım için hani o zaman da anestezi seçim.
Tabii ilgi meselesi. Ben de dilden dolayı biraz Reha'ya yöneldim açıkçası.
Evet, anestezi.
Hani sen diyorsun ya mesela ameliyata giriyorsun. Orada dilimin dönmeme ihtimalini göze alamadım yani. Ameliyat ciddi bir ortam ama, ama Reha'da hastaların hepsi stabil. Hani konuşamasam bile sıkıntı yok yani çok büyük.
Yani evet, bakış açısı yani gerçekten ben ama dediğim gibi ilk hospitasyonumda bayağı eksik olduğumu da fark ettim. Onunla beraber bir geri döndüm. Hafif bir hayal kırıklığı da var. Fakat iş başvuruları yapmaya başladım. Ee, gene Ekim ayında, Ekim ayında ilk iş görüşmemi yaptım tekrardan. İş görüşmesi olarak buradaki şu an
Yani senin hedefin hep Telk miydi yoksa başka hani hep Saarland'dan başladım dedin ya Saarland, e, Schleswig-Holstein, Hessen kesin.
hiç telk, telk F S P'yi hiç düşünmedim. Hiç o zamanlar telk F S P aklımda bile yoktu. Hatta zaten yeni yeni geliyordu Türkiye'ye yani. Hatta gelmemiş bile olabilir o sene aralığını tam şey yapamıyorum.
Evet.
Çünkü o sonradan böyle bir olanak ortaya çıktı. O zamanlar Hessen'de, Schleswig-Holstein'da, hatta yanlışım yoksa Baden-Württemberg hepsi de F S P'siz zaten veriyordu Berufserlaubnis ilk etapta.
Hı hı.
Ben işte orada bir hata yaptım. Hep Hessen'e yöneldim. Hessen'e yöneldim. Hiç cevap bile alamıyorum. Yani öyle çok kötü bir, bir ay geçirdim. Arkadaşlarla görüşüyorum, gidenleri arıyorum. Acaba diyorum ya benim Anschreiben'ımda mı bir problem var?
Aynen olabilir.
Motivasyon briefimde mi bir problem var? Yani C V'mi upload etmişim, güzel bir C V hazırladığımı düşünüyorum. C V'mi tekrar düzenlesek falan. Hakikaten de birazcık Anschreiben'ın üzerinde oynamalarla, biraz C V'nin üzerinde küçük rötuşlarla bu sefer ama Hessen'den uzak durdum. Yani şöyle bir kanaat oluştu bende. Hessen'e herkes saldırıyor. Berufserlaubnis iki seneye kadar veriyor diye. Yani o yüzden orada çok büyük bir şey var, rekabet var. Ben bu rekabetten uzak durayım. Peki ne yapayım? F S P'ye gireceğim bir eyalet olsun. Telk F S P olmasın. F S P'ye de girebileceğim ama neresi olsun? F S P tarihini çabuk alabileceğim bir eyalet olsun. Benim kafamdaki tek şey buydu. İş görüşmelerimde üç tane eyaletten, Schleswig-Holstein'dan, Niedersachsen'den ve şimdiki Mecklenburg-Vorpommern'den toplamda dokuz yerle iş görüşmesi yaptım. Bunların altısını Türkiye'de yaptım. Üçünü de yeşil pasaportla günübirlik geldim. Üçünü birden yaptım, geri döndüm.
Wow, güzelmiş.
Bunların hepsinden istisna,
Hepsi anestezi miydi peki?
hepsi anesteziydi.
Yani hiç başka bir birim.
Yani senin hani Türkiye'de hiç anestezi durumun yok ya, neden hep anesteziye yöneldin? O, o, o isteğin miydi o yani gerçekten?
Yani şöyle ben yani şey e, anesteziyi kendime yakın görüyordum birincisi. İkincisi hani bu mavi kodlarda reanimasyon olsun işte nedir ya da hastaların intübasyon olsun, bunların da zaten bir becerim var. Acaba yani gittiğim zaman da hani uyumum daha kolay olur diye düşünmüştüm. Bir de biliyorsun burada hani acil uzmanlığı diye bir şey yok. Ben acilden çok zevk alıyorum fakat Türkiye şartlarında yapmak istemiyorum. O ayrı mesele.
Hı.
Ee, ama işte burada da hani acil yapa, yapan en büyük grup anestezistler. Hani diğer gruplar da yapabiliyor acili tabii ki.
Ha. Hı hı.
Hani acilde çalışıyorlar ama burada anestezistler, ben öyle bir ön bilgiyle hani kendimi daha iyi hani tırnak içerisinde satarım düşüncesiyle anestezi bölümünü tercih ettim.
Hı.
İstediğim de oydu. Hani daha relax bir bölüm. Tabii kısa aralıklarla çok yoğun bir heyecanları var ama genel olarak rahat bir bölüm diyebilirim.
Daha. Anladım.
Diğer, benim iki bin on yedide ben bu işe başvurdum, başladım. Yani hiç böyle bir bilgi yoktu. Dişimizde kazıya kazıya, işte bir Facebook grubu üzerinden ben okumadığım yani e, eyaletin başvuru şartları kalmamıştı.
Aynen.
Şurada ne oluyor, burada ne oluyor? Kendime tablolar çiziyordum. Ne yapabilirim, ne ederim. Ya şimdi her şey bir video önünüzde yani artık bence bu soruları sormamak lazım.
Aynen.
Daha böyle ileri soruları sormak lazım.
Doğru. Teşekkür ediyorum. Yani inşallah herkese yararlı oluyordur. İşlerini biraz kolaylaştırıyorsam ne mutlu bana. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Ee, eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiğinizde ben bir daha video paylaştığımda sizin önünüze buna dair benim kanalımla ilgili olabilir, Almanya'da doktorlukla ilgili olabilir, farklı farklı videolar önerilecektir YouTube algoritmasından dolayı.
Hı hı.
Dediğim gibi şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.